Evet, kazanım 14'te devam ediyoruz. Şimdi burada analitik düzlemdeki verilere göre C noktasının ordinatı demiş. Şimdi şu OA uzunluğu 8 birim. OB uzunluğu 2 birim. Apsis 2'ye 0 ise y ekseni uzaklığı yani x eksenindeki uzunluğu 2 birim 8 birim. Bu bir dik üçgen değil mi? Evet. Bana neyi soruyor? C noktasının ordinatı. Şimdi C noktası 0'a H noktası olsun. Neden H dedim? Burası yükseklik oluyor ya hani Öklit'ten aklına gelsin. Dikten dik indiğim için Öklit uygulayacağım burada. Aslında bana buradaki H'yi soruyor. Ne diyordum ben? Yüksekliğin karesi H kare eşittir P çarpı K, yani 8 çarpı 2 16. H kare 16 ise H buradan ne olur? 4 bulunur. Zaten bana C noktasının ordinatını soruyor. 4 oldu. Cevabım B oldu. İkinci sorudayım. Yukarıdaki verilere göre B noktasının ordinatı. Şimdi verilere bakıyorum, A 2'ye 0. Buraya 2 birim vermiş. AB'yi 5 vermiş. Şimdi burada şurası 0 virgül eksi B olsun. Hani negatif altta olacak ya, B'yi pozitif alırsam. Yani şurayı B birim aldım ben. Pozitif olarak B birimse bu 0 virgül eksi B altta olduğu için. Şimdi burada bana eksi B lazım. B'yi bulayım bir. B kare artı 2'nin karesi 4 eşittir 5'in karesi 25. Yani Öklit uyguladım burada. Dik üçgen bu. Buradan B kare eşittir 21. B dediğim kök 21. Zaten neden kök 21 dedim? Ben B'yi pozitif olarak kabul ettim. Uzunluğu pozitif aldım. Normalde artı eksi kök 21 diyorum ama bunu ben uzunluk olarak aldığım için kök 21 dedim. O zaman 0 virgül eksi B yani 0 virgül eksi kök 21 olur. Zaten bana eksi B'yi soruyor. B noktasının ordinatı eksi kök 21 oldu. Cevabım E oldu. Üçüncü sorudayım. O A B C kare tamam. AC 6 kök 2. Şimdi bu bir kare ise buralar eşit ve burası 90 derece. İkizkenar dik üçgen hipotez 6 kök 2 ise burası 6'ya 6'dır. B noktasının koordinatları toplamı. Şimdi B noktası 3. bölge. Eksi 6'ya eksi 6 olur o zaman. 3. bölgede çünkü ikisi de negatif. Eksi 6'ya eksi 6. Uzunluklar 6 6 ama işaretler eksi olduğu için eksi 6'ya eksi 6. Bunların toplamı eksi 12'dir. Koordinatlar toplamı demiş. Cevabım A oldu. OAB eşkenar üçgen. Eşkenar üçgense her bir kenarı 12. Bunu biliyorum. Şimdi diyor ki B noktasının ordinatı. Şimdi B noktasının ordinatı için yani şuradan dik indiğim zaman aslında bana eşkenar üçgenin yüksekliğini soruyor. Şimdi ne oluyor burada? Bir 30 60 90 üçgeni var. Çünkü eşkenar üçgenin bir açısı 60 derece. Dik indiğim zaman ben şurayı 6 6 bölecek. Eşkenar üçgende dik aynı zamanda kenar ortaydı. Yani 30 60 90 üçgeninden biliyorum ki zaten 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katı 6 kök 3 olacak. Cevabım B oldu. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.